Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid nokta com yorumcunuz Ceysu arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi dörtte kariyerim nasıl olacak açılımı yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bu gördüğünüz tarot destem benim on sekiz yıl önceki ilk tarot destemdi ve bugün aslında e, hepimizin hayatında bir şeylerin değiştiği, dönüştüğü, maddi manevi olarak istediğimiz yere geleceğimiz bir yeni yıl diliyorum hepinize. Umarım iki bin yirmi dörtte tüm isteklerinize kavuştuğunuz ve mutluluktan aslında her şeyi geride bıraktığınız bir yıl olmasını umuyorum. Şimdi hazırsanız başlamak istiyorum. iki bin yirmi dörtte kariyerim nasıl olacak? Asılan adam, kılıç ası, kılıç dokuzlusu ve ermiş kartı. Bir kere iki bin yirmi üçte birçok zorluk içerisinden geçmiş, özellikle dokuzuncu aydan sonra bir takım sıkışıklıklar yaşamış olabilirsiniz. Burada uzunca bir süredir belli anlaşmaları bitirdiğiniz ve aslında çalıştığınız iş yerinde de bir takım konuşmalara, sözlerle içerisinde kaldığınızı görüyorum. Burada ani bitişler, ani çıkışlar ve endişe, kaygı dolu zamanlar geçirdiğinizi görüyorum. Ermiş kartıyla birçoğunuz uzun yıllardır çalıştığınız iş yerinden ayrılmış olabilirsiniz. Birçoğunuz henüz bir anda her şeyi bırakıp bitirme durumuna gelmiş olabilirsiniz diyor kartlarınız. Tılsım Prensi, Aziz kartı, Kılıç ikilisi ve Kupa dokuzlusu. İlk olarak bir takım anlaşmalar yapacağınız ve gittiğiniz yerde sahip olduğunuz yeni işinizde kaygı yaşamadan aslında aklınızın kalmayacağı ve yerinizden tereddüt etmeyeceğiniz bir işe başlamak istiyorsunuz diyor kartlarınız. Şimdi arkadaşlar kupa dokuzlusuyla birçoğunuzun olmak istediği yerde olmadığını görüyorum. Sizler aslında şu anda olduğunuz ortamlarda mutsuz, çalışırken kaygılı ve sanki olduğunuz yer kılıç ikilisi kartıyla sizi hayallerinize ulaştırmak yerine sizi daha da geriye çekiyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Burada birçoğunuz iki meslek arasında kalmış ve aslında aklınızın bir köşesinde kalan mesleği yapmak istiyor olabilir. Bir takım kargaşalar, karmaşık düşüncelerden geçtiğinizi görüyorum. Kupa Kralı, Ay kartı, Kupa Kraliçesi ve e, Kılıç Yedilisi. Şimdi çalıştığınız iş yerlerinizde bir kere aile bağı olan bir iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Ya da aile gibi olduğunuz ama yine de sanki tam anlamıyla oraya ait hissetmediğiniz durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Kılıç Yedilisiyle beni dinleyenler arasında arkadaşlar kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Bir takım e, iş hayatınızda maddi olarak sizden sakınılan durumlar yaşıyorsunuz gözüküyor. Ve bu durumları aslında bitirmek istiyorsunuz. Burada bir tık kırılmış, bir noktada istediğiniz şeyi elde etmemiş gözüküyorsunuz. Denge kartı, yıldız kartı, güneş kartı ve tılsım dokuzlusu. Şimdi bir kere sizler e, çok zengin olmak ya da maddiyatınızın sonsuz para içeren bir durum içerisinde olmak değil de kafanızın rahat ettiği, aslında size yeten bir maddi imkan, olanak istiyor gözüküyorsunuz. Denge kartı ve yıldız kartıyla iki bin yirmi dörtte parlayacağınız ve aslında isteklerinize maddi anlamda ulaşacağınız yeni bir yıl olacak diyor güneş kartıyla. Şimdi birçoğunuz yeni bir iş deneyimleyebilir. Birçoğunuz da aslında aklınızda kalan yeni bir işe, eskiden seçmediğiniz o işi yapabilirsiniz. Bir kere tılsım dokuzlusuyla denemediğiniz bir kariyer planını deneyeceğinizi görüyorum. Ve denge kartıyla da bu yıl sarsılmaz ve yıldız kartıyla bakın burada söz sahibi olacağınız bir işe gireceksiniz diyor. Yaptığınız işler beğenilecek, maddi anlamda size getirisi olacak yeni bir dönemin başlayacağını görüyorum. Şimdi devam edelim. İmparator kartı, kılıç dörtlüsü, yıkılan kule ve araba kartı. Arkadaşlar birçoğunuz aranızda sanki ben çok vakit kaybettim diyor olabilirsiniz. Çalıştığınız iş yerlerinde sıkılmış, bir noktada e, bir konuda size yardımcı olunmamış ya da yıkılan kule kartıyla aslında umduğunuz beklentilerinizin ummadığı gibi çıktığını görmüş olabilirsiniz diyor. Araba kartıyla bir kısmınızın da iki bin yirmi dörtte yeni bir iş değişikliğine gideceğini görüyorum. Ve araba kartıyla burada kariyer anlamında belli bir kısmınız için de e, olduğunuz yerden farklı bir bölgede çalışabilirsiniz. Bir şehir değişikliği, bir ülke değişikliği, araba kartı uzaklıkları ve farklılıkları temsil eder. Ve aynı zamanda Şu anda beni dinlerken olduğunuz pozisyondan çok farklı bir pozisyona, çok farklı bir işe gidecek olabilirsiniz diyor. Sizler bunu bir takım düşünmüyorsunuz. Sanki buradaki bir şeyler artık değişmezmiş gibi gelenleriniz var hayatınızdaki, iş hayatınızdaki. Ama burada kariyer anlamında radikal bir karar verip ve bir anda düşünerek dörtlü bir vadede bu farklılığı yaşayacağınızı görüyorum. Şehir dışı, ülke dışı, yurt dışı belli bir değişiklik hayatına gireceğinizi söylüyor kartlarınız. Peki Joker kartı, İmparatoriçe, Kılıç üçlüsü ve Kılıç onlusu. Arkadaşlar verdiğiniz kararlarda çok fazla düşünmeyip aslında uygulamaya geçeceğinizi görüyorum. Ve kılıç üçlüsü ve İmparatoriçe kartıyla ben artık e, istediğim şekilde çalışabileceğim, kariyerimde aslında çalışıyormuş hissi değil de her gün sevdiğim, keyif aldığım işi yapıyormuş hissiyatında olmak istiyorum diyor olabilirsiniz. Kılıç onlusuyla bir bakın birçoğunuzun memnun olmadığınızı görüyorum. Şu an işlerinizden, kariyerinizden memnun gözükmüyorsunuz ve Joker kartıyla kartlarınız size yapın diyor. Çok fazla düşünmeyin ve yapın. İmparatoriçe kartıyla sizin her zaman becerinizin olduğunu, gücünüzün yüksek olduğunu ve ortaya aslında bir takım işleri şüphesiz kendinizden emin koyabildiğinizi söylüyor. Bu kadar büyük bir potansiyeliniz varken kendinizi bir noktada yapabilir miyim düşüncesinde e, görüyor olabilirsiniz. Yapabilir miyim? İlerletebilir miyim? Buna gücüm yeter mi? Bakın arkadaşlar, Joker kartıyla kararınızı alın ve yapın diyor. İmparatoriçe kartıyla her zaman böyle bir gücünüzün olduğunu ama bu potansiyelinizi kendinizde bile henüz görmediğinizi söylüyor. Böyle bir potansiyeliniz var. Şu anda her ne düşünüyorsanız bu kararı destekleyecek bir takım girişimlerde bulunacağınızı görüyorum. Peki ölüm kartı, kılıç altılısı, tılsım sekizlisi ve kılıç sekizlisi. Şimdi bir kere burada diyor ki ölüm kartıyla kesinlikle hayatınızda iki bin yirmi dörtte bir takım değişiklikler olacak. Kılıç altılısı kartıyla alıştığınız yerden gitmek sizin için zor olabilir. Alıştığınız her gün gittiğiniz kariyerinizdeki o, o, o işinizi değiştirmek size biraz güç geliyor olabilir. Ama tılsım sekizlisiyle önünüzde sekizli bir vade olduğunu ve çok çabalayıp aslında yeni bir dönemde hayatınızda farklı bir mevki edineceğinizi görüyorum. iki bin yirmi dört sekizinci ayda, e, işleriniz çok yoğunlaşabilir ve aynı zamanda kılıç sekizlisi kartıyla işinizden dolayı, bereketinizden dolayı kendinize zaman ayıramayacak bile olabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben burada İşiniz yoğun olsun, gücünüzde olun ve aslında maddi konforunuzun yerinizde olup hayatınızı iki bin yirmi dörtte daha e, yaşanabilir ve lüks maddi manevi konfor içinde yaşayacağınızı görüyorum. Kılıç sekizisiyle e, bir şeyleri yazın yapamayabilirsiniz. Yazın tatilinize çıkamayabilirsiniz ama burada ciddi bir maddi getirisi olan kariyer sizi bekliyor diyor. Peki tarotun size mesajı nedir? Dünya kartı, değnek prensi, güç kartı ve kader çarkı. Arkadaşlar şu anda bir hayatınızın dönüm noktasındasınız ve aslında bir çeşit e, burada farklılıklar yaşanıyor diyor. Sizler isteyin ya da istemeyin. Cesaret edin ya da etmeyin. Hayat sizin önünüze sizi güçlendirmek ve değiştirmek için bir takım kariyer fırsatları sunacak ve değnek prensiyle kendinizi bir bakmışsınız karar aşamasındasınız, bir bakmışsınız hayatınızda bir şeyler değişmiş ve siz çok farklı maddi getirisi olan bir işin içerisine girmişsiniz. Dünya kartıyla birçoğunuz için iki bin yirmi dörtte olduğunuz yerden farklı bir yerde farklı bir mesleği yaparken olacaksınız diyor. Ve burada aslında güç kartıyla kendinizde keşfetmediğiniz potansiyelleri keşfedip geleceğe o şekilde gideceğiniz ve ilerleyeceğinizi görüyorum. Evet arkadaşlar, açılımınız bu şekildeydi. Umarım iki bin yirmi dörtten almak istediğiniz ve yapmak istediğiniz bütün hedeflerinizi gerçekleştirdiğiniz bir yıl olur ve kariyer anlamında tam anlamıyla elde ettiğiniz gücü yakalarsınız. Evet arkadaşlar, açılımınız bu şekildeydi. Ben melysid nokta com yorumcunuz Ceysu arkadaşlar. Benden danışmanlık almak isterseniz melysid nokta com'dan bana Ceysu ismiyle ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört bana sorularınızı gönderebilirsiniz. Ben her akşam on bir ile iki arası yorumluyor olacağım. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize mutlu yıllar.